Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kakaolu muffin yapacağım. İçine koyduğum çikolata parçaları muffinlerimi daha da lezzetlendirecek. O zaman kakaolu muffinlerimizin yapımına geçelim. Kakaolu muffin için gerekli malzemeler: iki adet iri yumurta, bir su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki su bardağı un, bir çay bardağı damla çikolata. Derin bir kase aldım. İçine yumurtalarımı döküyorum. iki tane kocaman büyük yumurta. Eğer yumurtalarınız küçükse üç tane de kırabilirsiniz. Üzerine toz şekerimi döküyorum. Krema kıvamına gelinceye kadar şekerimle yumurtalarımı çırpacağım. Yumurtayla şekerimi güzelce çırptım. Şimdi içine şöyle mikserimi bırakayım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı kullanacağım. Ama siz istiyorsanız bir çay bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İlla tereyağı olması şart değil ama böyle daha güzel oluyor. Bardaklarımı bırakayım. İçine sütümü ekliyorum. Unumu koyacağım. Ama önce kakaomu döküyorum. Şöyle eliyorum, eleyerek döküyorum. Unumun yarısını da ekliyorum. Yine eleyerek. Tamam. Şimdi önce şöyle bir etrafa sıçramaması için karıştırıyorum. Ondan sonra tekrar çırpmaya devam ediyorum. Tüm malzemeler karışana kadar. Tüm malzemeler karıştı. Şimdi kalan unumu içine kabartma tozumu ve vanilyamı da ekliyorum. Hepsini birlikte eleyerek karışımıma ekliyorum. Yeniden karıştırıyorum. Önce karıştırıyorum çünkü toz olduğu için etrafa sıçrıyor. Siz de böyle yapın. Yoksa etraf batıyor, un oluyor. Önce şöyle karıştırırsanız malzemeleri iç içe geçirirsiniz. Ondan sonra mikseri karıştırırsanız hiçbir tarafa sıçramıyor. Şimdi mikserimi tekrar karıştırıyorum. iki dakika boyunca güzelce çırpacağım.
Muffin karışımımı güzelce çırptım. Şimdi mikserimi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı koyu kıvamlı olması gerekiyor. Şöyle içine temizledim. Şimdi içine damla çikolata koyacağım. Hepsini koyalım. Şimdi damla çikolatalarımı şöyle spatula ile karıştırıyorum. Muffin harcımla güzel bütünleşsin. İçine başka türlü çikolatalar da koyabilirsiniz. Çikolata miktarını isteğinize göre değiştirebilirsiniz ya da hiç de koymayabilirsiniz. Ama kakaolu bir karışımla çikolata parçaları gerçekten muhteşem oluyor. Şimdi harcımı muffin kalıplarına bölüştüreceğim. Muffin kalıplarıma muffin kağıtlarımı yerleştirdim. Bu şekilde çok kolay oluyor. Ama kağıt yoksa yağlayıp da koyabilirsiniz, sorun olmuyor. Ya da muffin kalıbınız da yoksa hazır halde satılan kalın bu kağıtların daha kalınları oluyor. Onlardan alıp yapabilirsiniz. Şimdi muffin şöyle göstereyim. Muffin kağıtlarımın içine üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde harcımdan koyuyorum. Böyle bir kabın içerisine koydum. Dökmesi kolay oluyor. Öteki türlü zor oluyor. Şöyle üzerinde bir parmak boşluk kalacak. Son muffinimi de koydum. Bir tane fazladan artmış oldu. on tane muffinim çıktı. Birazcık koyu harçlı olduğu için on tane oldu. Üzerine şöyle güzel dursun diye birkaç tane damla çikolata serpiştireceğim. Çünkü içindekiler dışarı doğru çıkmıyorlar. Ama üstüne böyle koyarsanız görüntüsü güzel olur. Şöyle üzerine birkaç tane serpiştiriyorum. Damla çikolatalarımı da serpiştirdim. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında muffinlerim kabarana kadar pişireceğim. Bugün sizlere kakaolu muffin tarifi verdim. Gördüğünüz gibi muffinlerimin üzerindeki damla çikolataları son derece güzel bir görüntü oluşturdular. Mutlaka siz de sonradan eklemeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.